Saatlerimiz 7'yi 1 dakika geçiyor. Fatih'te yangın çıktı. 4 katlı binada facianın eşiğinden dönüldü. İstanbul Sarıyer'de de yangın yaşandı. Ayrıntılar ve görüntüler haberimizde.
Çocuklar elektrik sobasını devirdi, binayı alevler sardı. Apartmanda can pazarı yaşandı. Olay akşam saatlerinde İstanbul Fatih'te yaşandı. 4 katlı bir apartmanın giriş katındaki dairede iddiaya göre çocuklar elektrik sobasını devirdi. Halıların ve perdelerin tutuşmasıyla evde yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen alevler binayı sardı. 8'i çocuk, 22 kişi içeride kaldı. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri binada mahsur kalanlar için seferber oldu. Zamanla yarış başladı. Ekipler uzun uğraşlar sonucu içeride bulunanları kurtardı. Dumandan etkilenen 22 kişi hastaneye kaldırıldı. Alevler kısa sürede söndürüldü. Bu görüntülerse Sarıyer'de kayda geçti. Bir gecekondunun çatısında henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Alevler kısa sürede iki gecekonduya ve çevre binalara sıçradı. İhbar üzerine olay yerine gelen ekipler dört bir yandan yangına müdahaleye başladı. Yaklaşık bir saat süren çalışmaların sonucunda yangın kontrol altına alınarak söndürüldü.